Ver.
Sağ ol Nazmiye teyze, ama hiç iştahım yok.
Hadi kaşıkla da kızdırma beni, sen yiyeceksin ki bebeğine süt olsun.
Senin hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Bir tas çorbanın hakkı mı olurmuş kızım?
Bana sahip çıkman yetmez mi?
Üzülüyorum Seher, dilin kemiği yok ki, densiz densiz konuşuyorlar. Erkeğini sorup duruyorlar.
Sen biliyorsun Nazmiye teyze, bir gün mutlaka gelecek.
Yüreğin zaten darbe kızım. Ama doğrusu ben de kızıyorum kocana. Şimdiye kadar çoktan gelmeliydi.
Gelmediyse sebebi vardır. Göreceksin teyzeciğim, benim erkeğim bize dönecektir.
Yemin ederim yaptığıma pişman oldum. Af diliyorum. İstediğin yere gidebilirsin.
Hayır, gidemem. Yürüyemem.
Arabamla götürür bırakırım.
Hayır, gidemem. Evvela bana morfin bul. İnsaf et ne olur, acı bana. Elini öpüyorum. Ayağını da öperim istersen. Morfin getir bana.
Bu o kadar kolay değil. Nereden bulurum?
Bulursun, ben söylersem bulursun. Yıldız Kulübe git, Sami'yi bul. Bu yüzüğü verirsen anlar. Al şu yüzüğü.
Kimi arıyorsun?
Sami diye birini arıyorum.
Benim. Evet, Sami benim. Ne istiyorsun? Derdini söyle bakalım.
Beni buraya Bahar gönderdi.
Bahar mı? Tanımıyorum.
Belki hatırlarsın.
Tamam. Oldu şimdi. Malı getir İhsan.
Peki abi.
Başka bir şey göndermedi mi?
Ne gibi?
Para.
Yok.
Öyleyse yüzük bende kalacak. Emanetin karşılığı. Anlarsın ya.
Kalmayacak. Yüzüğü geri alacağım. Senin gibi köpekleri öldürmek gerek. Ver yüzüğü. Ver şunu.
Getirdin mi?
Getirdim.
Aç, hazırla.
Yeter. Bu pisliğe daha fazla karıştırma beni.
Neden? İstediğin bu değil miydi? Kendiliğinden oldu işte. Düşmanın Tahir'in kızını gördün. Bir zavallı, bir enkaz. Ruhunu şeytana satmış bir morfinman. Gözlerinle göreceksin şimdi. Bir insanın nasıl hayvanlaştığını göreceksin.
Görmek istemiyorum! Erol da görmek istemezdi.
Sus! Ölmüş birini bu pisliğe karıştırma.
Sen yapıyorsun bunu! Al senin gibi zavallıların sahte dünyası. Sok damarına iğneyi. Karıştır zehiri kanına. Mezarında rahat uyutma seni seven insanı.
Sus! Ne olursun sus!
Susmayacağım. Seni severek ölmedi mi delikanlı?
Ben de sevdim onu.
İnanmıyorum. Sevseydin böylesine düşmezdin, savaşırdın. Yaşasaydı seni böyle görmek istemezdi.
Yaşasaydı ben böylesine tükenmezdim ki.
Sevgisi de mi öldü söyle? Hiç mi hatırası kalmadı? Güzel günlerini silindi mi gözlerinden? Cevap ver bana. Kendinle beraber aşkınızı da mı öldürdün?
Hayır.
İspat et bana sevgini. Kurtar kendini kanındaki şeytandan. Gerçeğe dön, gerçek dünyaya dön.
<laughs> Beni sıkı tut, acılarıma tahammül et, beni bırakma.
Bitecek. Bir sabah bakacaksın ki güneş bir başka güzel doğuyor. Bu senin yeniden doğuşun olacak Bahar.
Tayfur'un bıraktığı para tükenmek üzere teyze. Dediğim gibi, ne iş olsa yaparım.
Bak kızım, çalışmak kolay değil, beni dinle sen. Baba evine dön evladım, sokakta bırakacak değiller ha!
Nasıl dönerim onlara? Kocamla gidecektim. Ellerini öpecektik ikimiz. Şimdi kucağımda bir çocukla yüzlerine bakabilir miyim hiç?
Ne yapacaksın ha kızım?
Tayfur dönecek teyze. Buna inanmasam yaşayamam ki.
Vaktinde gelse bari, ev sahibi Kamil Efendi imza topluyor kızım.
Ne imzası teyze?
Senin için, evinden atmak istiyor.
Kirasını aksatmadım ki.
Kira için değil, kötü şeyler yakıştırıyorlar sana. Gençsin, güzelsin, üstelik babasız bir çocuk doğurdun.
Babası belli yavrumun. Gelecek teyzeciğim. Oğluna da bana da sahip çıkacak, göreceksin.
İnşallah.
Güneşin doğuşunu seyrettim, sonra buraya geldim. Haklıymışsın. Ben de güneşle birlikte yeniden doğdum.
Böyle olduğuna çok sevindim.
İnanırım, düşmanına iyilik edecek kadar yüreğin sevgi dolu senin.
İstediğin an gidebilirsin.
Gitmek istemiyorum Ferdi. Geriye dönecek kadar güçlü değilim.
Evet Bahar, güçlü olacaksın, döneceksin.
Gitmemi istiyorsan giderim. Ama yıkılırım tekrar. Eskisinden beter olurum. İster misin öyle olmamı?
İstemem. Ama babanla arama gir.
O kadar mutluyum ki anlatamam sana. Ferdi, dünyayı bambaşka görüyorum artık. Bu neyi ispatlıyor biliyor musun?
Bilmiyorum neyi?
Sıyırdığımı.
O ne demek?
Sıyırtmak, eroinmanların lisanında tozdan kurtulmak demektir.
İnsanoğlunun başaramayacağı şey yoktur. Kendinle gururlanabilirsin.
Sen güç verdin bana, doktorum oldun, ilacım oldun. Tozdan kurtuldum Ferdi. Ama bu defa
Evet, bu defa?
sana tutuldum. Ve sıyırmak istemiyorum.
Vurmayın ona! Dokunmayın! Durun! Dokunmayın ona, bırakın! Dokunmayın ne olur! Bunlara mani ol baba!
O köpek cezasını çekmeli yavrum.
Hayır baba, bana kötülük yapmadı! Katillerini durdur baba, ne olursun!
Bırakın çocuklar, yeter! Bırakın dedim size, yeter! Biz gidiyoruz Recep. Benden haber alıncaya kadar başında bekleyeceksin.
Ferdi'ye bir şey olursa baba, hepinizi yakarım, hem de hiç düşünmeden!
Neler söylüyorsun Bahar?
Bir cinayete engel olmak istiyorum baba. Erol'u öldürttüğün gibi Ferdi'yi de öldürmene izin veremem!
O bir kazaydı.
Bugün bütün gerçeği öğrendim Ferdi'den.
Evladım, hep düşmanlarımın yanında mı olacaksın?
Düşman dediğin adam beni yaşattı baba. Sense öldüreceksin onu.
Peki Bahar. Ferdi'nin yaşaması sana bağlı. Ferdi'den uzak kaldığın sürece onun kılına bile dokunmam. Ama yaklaştığın an Ferdi'yi paramparça ederim.
Ferdi'den koptuğum anda senin kızın ölür baba. Bunu bil!
Bir sigara versene ahbap.
Dursana sen!
Ha?
Sen ha?
Ne arıyorsun burada?
Herkesi yıldırabilirsin ama beni yıldıramayacaksın. Bahar'ı senin elinden kurtarmaya geldim. Kızın yanında her dakika ölüyor. Farkında değil misin? Kendi çıkarların yüzünden kızını mutsuz ediyorsun. Kardeşimin intikamını almadan, o zavallı kızının hayatını kurtarmadan yemin ederim yakanızı bırakmayacağım.
Bırakacaksın, bırakacaksın Ferdi. Babamı seviyorum, hem de çok. O benim her şeyim. Seninle biraz dalga geçtim. Senin bu kadar aptal olduğunu ne bileyim. Her şeye inanacak kadar safmışsın.
Yazık. Görüyorum ki beni de sıyırdın. Ve bunu baban için yapıyorsun. Babana yardım etmekle günaha giriyorsun.
İşte baba, dediğin oldu. İkimizi de aynı anda öldürdün.